Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan İbis kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA Mobile içeriğiyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere TOTS etkinliği devam ederken ben de sizlerle birlikte TOTS etkinliği oynuyorum. Fakat arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar geleceğiz, oyunun en düşük kadrosunu oluşturacağız. En düşük kadrosundan kastım oyunda gen seviyesi en düşük oyunculara göz atacağız ve buradan FIFA Rendez'den baktığım kadarıyla en düşük 44 genlik Ayush adlı oyuncu. Ayuş'a 25k para verdik arkadaşlar. 25k yazıyorum. Kabataslak. Bakalım bu kadroyu kaç gene oluşturabileceğiz. Şimdi geliyoruz buraya arkadaşlar. Tekrardan geldik. Pazar kısmına geliyorum. Burayı 45 yapmam lazım ki. Ve ismi de Wang yaptığım zaman yeni oyuncumuz Wang Shihon Long diye bir oyuncuymuş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman umarım bulabiliriz. Bazen transfer listesinde yok. Evet, Wang Shihon Long adlı oyuncu ST pozisyonundan arkadaşlar, düşük bir oyuncu. Bakalım bunu kaç coins'e kapatacağız. Hemen fiyat kısmına gidiyorum. Burayı 900 kısım yaptım. 900, aynen 900 yaptık Wang adlı oyuncuyu. Bakalım 900'den bulabilecek miyiz? Wang Shilong arkadaşlar, Zelong, Zehango değil, Wang Shilong'u 830k'dan kapatalım. Hatta 750k'ya kadar da düşüyor. Bu gerçekten iyi bir şey. Biz 750k'dan artık coinslerin hesapını bence yapmaya çok gerek yok ya. Şöyle 760 olsun hadi, çok da önemli değil. 760k'dan da bunu aldık arkadaşlar. 760k diyorum da 760 coins, hatta K bile değil. Şu an için o oyuncuyu da aldık. Üçüncü oyuncumuza bakıyoruz. Shia Aho diye bir oyuncuymuş. Shia adlı bir oyuncu, çok değişik. Bu tarz oyuncular nasıl <laughs> gen olarak geliyor anlamıyorum. Bu kadroları kuran var mı? Gerçekten ve bu kadroyla birlikte maç yapmamı istiyor musunuz? Lütfen ve lütfen yazınız. Chia diye bir oyuncu yazdık. Okeyledik arkadaşlar. Bakalım Chia Ao. O da 630 coins'ten hesabımıza geldi. 3 tane tikimi atıyorum. 3 tane oyuncuyu da buldum. O diğer oyuncu baya baya pahalıydı. İlk aldığım Hindistan Ligi'ndeki oyuncu. Şimdi Edmund'a geliyorum arkadaşlar. Edmund da Bengaluru'da oynuyor. Bakalım Edmund nasıl bir oyuncu imiş. Karşımıza çıktı Edmund. Oo, Edmund yok. Edmund oyunda yok. Bir saniye, bir saniye. Çok kısa şekilde. Şu Hindistan Ligi değil mi? Aynen, Hindistan Ligi'ni bulabilirsem o lige bir göz atmak istiyorum açıkçası da. India Ligi diye mi geçiyor? Hangi lig diye geçiyor çok bilmiyorum ama galiba bulamayacağım o ligi. Hayır. Bu lig gözükmüyor arkadaşlar. Çok ilginç. Nereden bulabilirim ya? Rusya, Calcio, Hero Isle. Şu ya, şu. Ha, o coins'e bulamıyorum bu arada. Çok pardon. Şuraya sıfırla diyelim de. Ha, Edmund'un değeri burada. Edmund da 2700k. Hadi 2720k diyelim. 2700k'ya da onu aldık. Gayet iyi. Şu an fena bir coins'e herhalde bu kadroyu kurmayacakmışız gibi. Gelelim diğer oyuncumuza. Wang Zahango diye bir oyuncuya geldik. Bu biraz önceki oyuncu değil mi ya?
Wang aynı biraz önceki oyuncu gibi gözüküyor. Fiyat listesini ben hemen 1000 coins'ten açıyorum. Ne kadar ucuza bu kadroyu kurabilirsem o kadar iyi. Wang yok. Hero Isle değil. Şurayı kaldırdık. Tamam. Bu biraz önceki oyuncu 640K'dan hatta 530K'lardan başlıyor. 530K'ya da Wang'ı aldık. Dan Barlett'e bakacağız. Bakalım bu Dan Barlett işimize yarayacak mı? Aslında yaramak değil de bu kaç coins'e patlıyor onu çok merak ettim. Sizlerin belki şeyde daha farklıdır. Dan Barlett'im aynen. Dan bar yazdığım zaman çıkması lazım. Fiyatı 1000 yaptık ama 1000'den çok bulacağım. Evet, Barlett'e bayağı düşük coins'lerde 420 coins'lerde Barlett'i de bulduk. Gayet güzel. 400 coins diyelim hatta biz. Hatta 420 coins diyelim. Totalini çok merak ediyorum. Zhou Xiao diye bir oyuncu. Bakalım. Zhou diye bir oyuncu. Bulabilecek miyiz? Arama dedik. Yani çok düşük 520K'lardan bir tane daha buradan bulduk. Bayağı düşükmüş ve bu oyuncular piyasada gözüküyor. Diğer Indiyalı oyuncu, Hindistanlı oyuncu bize bayağı pahalıya patladı. Ronan adlı bir oyuncu. Ronan. Bakalım sana dostum, sen ne alemdesin? Sen ne alemdesin dostum? Hemen Ronan'a da baktık. Yani McKinley bayağı düşük. 640K'larda 600 coins diyeceğim şu çocuğa. 600 coins dedim. 600 coins. Kaç oyuncumuz oldu? 4-8. Zhong'dan devam edelim. Zhong'dan devam edelim. Bu oyuncu da 720K'larda. Daha ucuzu var mı? Yok. Buna da 700K'dan Zhuang Jiuyu 720K'dan da hesabımızı aldık. Şunu da 720 coins dedik. Bakalım çok fazla oyuncum kaldı mı? Galiba kalmadı. Andre diye bir oyuncu var. Onu da merak edelim. Andre galiba şu şekildeydi. Aynen öyle. Bakalım bu oyuncunun değeri. Bu da çok düşük. Andre Bowman'ın değerine baktığım zaman o da 520 coins'lerde. Ve son olarak bir tane kaleci var. Kaç oyuncumuz oldu? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 8, 10. Ve son olarak son oyuncuya bakıyorum. Dylan De Silva. Bu da kaleciymiş. Bu oyuncuya da bakacağız. Dylan De Silva'ya. Bu da alacağımız son oyuncu ve bu kadroyu bir kuralım. Oo, Dylan yok. Dylan yok. Şu fiyat kısmını kaldırdığım zaman bulabilecek miyim? Evet, Dylan De Silva. O da 4600 coins'lerde. 4550 coins. O da bizim için iyi. İdeal bir forvet, kaleci 4550. Şimdi bunu da kurduğumuza göre 4550 biraz pahalıya oturdu bu çocuk ama yapacak çok fazla bir şey yok. Hemen en düşük kadromuza bakalım gen ve coinslerle birlikte bu kaç oluyor? Kale kısmından başlayacağım. Şurayı maksimum 45 yapıyorum ki kaleci nerede? Ben kaleci almadım mı bu arada?
Bir saniye. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Pazar kısmı. Ben o çocuğu 4550 almadım galiba. Almışım kaleci kısmından. Allah Allah. Neden gözükmüyor? Çok ilginç. Neden gözükmüyor? Çok ilginç. Tekrardan bir geri dedim. Kazandın diyor ama anlamadım. Tekrardan buraya gelelim. Bakalım bu kadroyla kurulabilecek en düşük oyuncu. Vallahi yok. Geni ne yapmışız ki burada? 46. Yok vallahi bulamıyorum. Neyse. Çok önemli değil. MO'lardan başlayalım. Şuradan. Bayağı 4 tane MO. Oyuncuların hepsi de MO'ymuş bu arada. Şuradan da şunu kurduk. ST'lere gelelim. 2 tane stoperim vardı galiba. Bir tane buradan. Abi bazı oyuncular neden yani şey gelmemiş anlamadım. Oğlum daha yeni transferde SNT yok muydu? Ne kadar ilginç. Gerçekten çok ilginç. MO'ya bu oyuncuyu koyalım. Adhakari. Çok değişik değişik isimleri var zaten. Bunlar bug'a giriyor abi. Bence bug'a giriyor. Emin değilim ama o kadar 11 oyuncu alıp hiçbir oyuncunun şu an kadromda yer almaması da çok ama çok ilginç. Şurayı bir dakika 50 yapsak. Bak daha düşük oyuncular hiçbiri gözükmüyor. Çok ilginç. Yani inanın çok ilginç. Oyuncular kısmına gitmek istiyorum. Abi benim ya böyle bir şey daha önceden rast gelen olduğumu bilmiyorum ama bu gördüğüm en ilginç durum. Çok ilginç. Kalecisinden tutun diğer oyuncuların hiçbirini değiştiremiyorum. Bir tane var, hadi bulduk bir tanesini. Chiao'yu ST'ye aldık en azından. Şuradan bulabilecek miyiz? Bak seni de buldum. Var mı buradan bir şey? Seni de buldum da kaleci nerede? Kalecim yok. Şimdi ST pozisyonu olduğu için şunu şöyle oynatacağız. Daha mantıklıymış gibi. 67'ye 35. Kendi busunda olan bir tek kaleci kaldı da kaleci de galiba bulamayacağız gibi. Yok, kaleci bulamıyoruz. Bir gen kısmına tekrardan gitmek istiyorum. O seviyelerde kaleci bulabilir miyim diye düşünüyorum ama yani bilemedim. Şurayı sıfırla diyeceğim. Pozisyonu kaleci yaptığım zaman bulabilecek miyim? Çok fark etmeyecek çünkü. Kaan diye bir oyuncu var. Onu da alayım hadi. Belki buradan bir şeyler bulabiliriz. 45 genlik oyuncuyu. Yani saçma bir şey ama yani bu kadronun hakkı da bilemedim. Çok ama çok değişik Kaan. Diğer oyuncu bak. Şimdi Max'a bakalım, 60 gen kadroya kadar bu ulaşabiliyor. İçerik bu şekilde ve değişik de açıkçası. Yani aktif yap dediğiniz zaman 60 gen oluyor. Bu oyuncuların özellikleri gerçekten çok kötü ama biz oyunun en değişik kadrolarından birini kurduk. Bence fena değildi. Umarım sizler içeriği beğenmişsinizdir. Bir dahaki içeriğe kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.